Rüstem, hünkârımızın Mustafa abime yolladığı mektupta ne yazıyordu? Bu öfkenin sebebi ne?
Mektubu görmedim Mihrimah. Lakin ne yazdığı belli değil mi? Kendisine müstakbel sultan dedirttiği için ikaz etmişlerdir. Şehzademiz de bu vaziyeti fırsat bellemiş. Nicedir isyan hazırlığındaydı zaten.
Sen benden bir şey saklıyorsun.
Mihrimah, ne biliyorsam sana anlattım. Şimdi müsaadenle. Bastırmamı icap eden bir isyan var.
Cihangir, korkuyorum. Validem de yok. Bu işin sonu ne olacak?
Rüstem Paşa sana bir şey söyledi mi? Ne varmış o sandığın içinde?
Kaftan ve hünkârımızın mektubundan başka bir şey yok. Hem zaten başka ne olabilir ki? Rüstem nereden bilsin? Hünkârımızın ve Mustafa abimin arasındaki bir mesele bu.
Şu söylediklerine inanıyor musun sen sahiden? Yeniçeri abim durdurmaya gitti Mihrimah. Ne olduğunu anlamadan kendimizi kanlı bir savaşın içinde bulabiliriz.
Yeniçeri'yi karşısında görünce Mustafa abim vazgeçecektir. Hünkârımızın kararına zinhar karşı gelmez.
Mustafa abim sancağını terk ederek bütün emirlere, kaidelere karşı geldi zaten. Biz esas hünkârımızı durdurmalıyız. Hanedanımızın istikbali için bunu yapmamız şart.
Şehzadem, maalesef hünkârımız kimseyle görüşmek istemiyor.
Benim burada olduğumu söyledin mi?
Neler oluyor?
40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Mustafa abim binlerce askerle kapıya dayandı.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Ne günlere kaldık böyle. Şehzademiz nasıl isyan eder?
Bu bir isyan değil.
Nasıl değil? Görmüyor musunuz? Allah biliyor ya. Şehzademiz Mustafa herkesin olduğu kadar benim de göz bebeğim. Ancak bu kabul edilemez.
Gülfem Hatun haklı. Ne olursa olsun Mustafa abim yaptığı çok büyük bir hata. Bunun bedeli de büyük olacak.
Cihangir, neden öyle söyledin?
Şartlar onun lehineyken silahlarını teslim ediyorsa niyeti savaşmak olamaz.
Birileri konuya müdahil olmasa böyle korkunç bir vaziyet ortaya çıkmazdı.
Kimmiş o birileri?
Kudretli zevcin Rüstem Paşa'dan bahsediyorum Mihrimah. Ateşe körükle gitmekte üstüne yok. Abime tuzak kurdu. Belki sen de biliyorsundur bütün bunları.
Cihangir, laflarına dikkat et. Benimle nasıl böyle konuşursun?
Kiminle nasıl istersem öyle konuşurum Mihrimah.
Cihangir!
Sultanım yapmayın. Sakin olmakta fayda var. Malum hepimizin asabı bozuldu.
Allah'ım sonumuzu hayır et. Bir babayla oğlun arasına nasıl girdiler böyle?
Hünkârım, az evvel Rüstem Paşa ile karşılaştık. Kaftan meselesiyle alakalı tahkikat başlamış.
Bu meselede parmağı olan herkes cezasını çekecek.
Ben bir şey çıkacağına ihtimal vermiyorum hünkârım. Hele ki o tahkikatı Rüstem Paşa yapıyorsa.
Ne demek bu?
Peşin hükümlü. Ona göre zehir kat'i suretle yoldayken sürülmüş. Lakin Cihangir'in fikri başka. O, kaftan saraydan çıkmadan evvel zehir sürüldüğünden emin. Öyle değil mi Cihangir? Cihangir.
Mustafa abim ne kadar severim bilirsin. Bu kaftan mevzunda yaşananlar kabul edilemez. Olanları ben de tasvip etmiyorum. Bir daha olmasına da asla müsaade etmem. Ama sen hünkârımızla konuşursan neticeleri vahim olur.
Rüstem için mi bu telaşın?
Anlamıyor musun? Bu mesele validemize kadar uzanır. Zaten hünkârımızla arası hiç iyi değil. Cihangir, o bizim annemiz. Böyle bir sebeple itham edilmesini istemezsin, öyle değil mi?
Emin olduğumu söyleyemem hünkâr. Hele ki böylesine hassas bir mevzuda. Benimkisi sadece bir tahmin.
Gel.
Sultanım, Şehzade Mustafa ve Şehzade Cihangir hünkârımızın yanından ayrıldılar. Nahoş bir vaziyet yok çok şükür.